Şimdi şiddet dedik ya, hayret edersin. Türkiye'nin en büyük gazeteleri takip ediyorum. Şey, yazarlık olduğu için sinede. Efendim, eski sevgilisi öldürdü. Yeni sevgilisi öldürdü. Cinayetlerin önemli bir bölümü de yeni sevgililer, eski sevgililer. Ne ulan ne eski? Müslüman kadının, Müslüman erkeğin sevgilisi olmaz. Olmamalıdır. Sevgili ne demek ya? Bunlar yani konuşan, yalnızca bir arada bulunan, sevişilebilen, ilişkiye girilebilen nikahsız erkekleri ve kadınları sevgili. Ne sevgilisi ya? Müslümanın sevgilisi olmaz. Ha, Müslüman bir erkek bir kadını sevemez mi? Sever. Bir kadın bir erkeği sevemez mi? Sever. Ruhen de sever, bedenen de ilgi duyabilir. Bu Allah'ın yarattığı fıtrat kanunudur bu. Peygamberler de bunun içindedir. Peygamberler de sever. Ama bizim sevgimiz evliliğe amaçlar.